Hello, hello. I'm from China. This is China's motor.
What?
I'm from China.
Bağırma lan milletin içinde.
Okay.
This is made from China, right?
Ha, yes. Bu da Çin malı, bu da Çin malı diye. <laughs> Ben de Çin'im diyor.
Also,
Born in the gutter, facing life or death. I was a thug ever
Can we take a photo?
Fotoğraf çekmek istiyormuş.
Okay.
Take a photo.
Fotoğraf çekmek.
Binmek mi istiyor? Ha, o da bilmiyor ki.
Just
Okay. <laughs> Okay, no problem. You're welcome.
One, two, three. One, two, three.
<laughs> Thank you, thank you very much.
You're welcome.
I also
Aragaz istiyor.
Good.
I also read this with me. I also this. This motto, I also read this. I show you.
Binmek istiyor galiba.
Yes.
Oğlum çalmasın lan motoru.
I show you my picture.
A few moments later.
Ha.
Same, same, same. Me. <laughs> Yes, same.
Same? Aa, yeah.
China, China's motto.
Yeah, China, yeah.
This,
Aha, yes.
this 春风.
This, China. Gel, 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 gel. Yes. Okay.
I know, I know.
Okay. <laughs> Oğlum.
Can I add your WhatsApp?
Siktir git.
WhatsApp?
Ah,
What?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Instagram?
WhatsApp, WhatsApp.
WhatsApp?
Ah. Do you don't have?
Ha, okay. No. Only Instagram.
Okay.
Instagram?
Huh?
Instagram?
Sorry?
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki.
Oğlum numara istiyor, vereyim mi ki?
Ama WhatsApp'ını istiyor senin. Numaranı
Yok. <laughs> Niye vereyim oğlum numaramı, bana ne? Hayır, böyle anlaşamıyoruz. Öyle hiç anlaşamayız ki zaten.